Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi yaratan, yaşatan, bizi bin aydan daha hayırlı gecenin de içinde bulunduğu, Kadir Gecesi'nin de içinde bulunduğu Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Üç aylar içerisinde Ya Rabbi Recep ve Şaban ayını hakkımızda mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır buyuran Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da salatü selamlarımızı arz ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, beklediğimiz misafirimiz, Ramazan-ı Şerifimiz aramızda. Ona kavuşmanın huzurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Ne kadar şükretsek azdır. Her yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız toplumumuzun gündemine bir konuyu getiriyor. Şifa ayı Ramazan. Bu yılda inşallah bu konu çerçevesinde Ramazan ayını hep birlikte yaşayacağız, idrak edeceğiz. Çünkü Ramazan ayı maddi ve manevi hastalıklarımıza, sıkıntılarımıza bir şifadır, rahmettir, berekettir. Ve özellikle içinde bulunduğumuz bu salgın sürecinden kurtulabilmek adına Rabbimizden temennimiz bu rahmet ayının e, vesilesiyle kurtulabilmemiz, toplum olarak, millet olarak, insanlık olarak kurtulabilmemiz. Bunu temenni ediyoruz. Pek çok manevi hastalıklarımız var. Allah'a karşı yerine getirmemiz gerekirken yapamadığımız görevlerimiz var. İşte bu Ramazan ayı bize bulunmaz bir fırsattır. Ee, İnşallah bu ayı en güzel şekilde değerlendirebiliriz. Elbette iftarın sevincini, sahurun bereketini hep birlikte yaşayacağız. Bu noktada geçen yıl olduğu gibi daha çok evimizde teravihleri kılarak geçireceğiz. Çünkü bu salgınla mücadele kapsamında Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda başkanlığımızın aldığı kararla o arzu ettiğimiz cemaatle camide kılabilmek maalesef bu yılda mümkün olmuyor. İnşallah bu e, hasretimiz en kısa sürede sona erer ve bizler de camilerimize e, çoluk çocuk, kadın erkek hep birlikte kavuşmuş oluruz. Ancak bu süreç içerisinde E, ailemizle birlikte evlerimizde inşallah teravihlerimizi, nafile ibadetlerimizi de yerine getirmiş oluruz. Burada en önemlisi Ramazan'la birlikte hayatımıza dahil olan, hayatımıza katılan e, seherin vaktinden önce sahuru hep birlikte yapmak. Oruç tutsun tutmasın tüm çocuklarımızla birlikte kalkıp aynı sofra etrafında toplanmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle tesahharu fe inne fis sahuru bereketen buyuruyor. Sahura kalkınız, sahur yapınız. Çünkü sahurda bolluk vardır, bereket vardır buyuruyor. O bolluğu, o bereketi ailemizle, aile üyelerimizle birlikte yaşamak en güzel imkandır, bir fırsattır. Aynı şekilde iftarla birlikte o sofrada birlikte olmak, iftarı birlikte yapabilmek, bu da bizim için Ramazan ayında e, ailecek e, kavuşacağımız dünyadaki bir sevincimiz, mutluluğumuz. İnşallah bu sevinç, bu mutluluk ahirette cennete girmekle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmakla mümkün olacaktır. Bu noktada e, o geçmiş Ramazanlarda olduğu gibi büyük iftar sevinçlerini, e, toplu iftarları yapamıyoruz ancak bu noktada e, gerek ayni nakdi yardımlarla e, fakir, muhtaç insanlara, ailelere de o iftar sevincini yaşatabiliriz. Bu noktada il, ilçe müftülüklerimiz, e, hayırseverlerimize e, köprü vazifesi olacaktır. Onların katkılarını, yardımlarını inşallah ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize her zaman olduğu gibi bu Ramazan ayında da ulaştıracağız. Bunun da e, müjdesini, e, sevincini bu vesileyle paylaşmış e, oluyorum. Elbette e, oruç ibadeti sadece biz Müslümanlara değil, e, ilk insandan itibaren e, geçmiş ümmetlerin hepsine namaz gibi bu oruç ibadeti farz kılınmış. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'tan sakınasınız diye size de bu oruç farz kılındı diye ayet-i kerimede ifade ediliyor. Bize farz kılındı, Müslümanlara farz kılındı. Büyük bir mazhariyettir. Ulaşmış olmak, her türlü hamdi, şükrü yerine getirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı ne kadar şükretsek az, ancak ulaşmış olmak yetmiyor. Bunu da inşallah her birimiz başta oruç tutarak, namazlarımızı zamanında kılarak, en önemlisi Kur'an-ı Kerim'i dilimizden, gönlümüzden düşürmeden bu Ramazan-ı Şerif'i de inşallah bu şekilde başlamış ve bayrama da en güzel şekilde, huzurlu, mutlu bir şekilde e, ulaşmış oluruz. Ben bu duygularla tüm kardeşlerimizin, tüm Müslümanların Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyor. Rabbim e, ulaştığımız bu Ramazan ayını, bereketini, bolluğunu ailelerimize, hanelerimize e, yine bolluk, bereket, huzur olarak e, getirsin istiyorum. Arzu ediyorum, temenni ediyorum. Her kardeşimizin Ramazan-ı Şerif'ini tekrar tebrik ediyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum.